Hepinize merhabalar. Aralık ayının sonuna doğru yaklaşırken piyasadaki karamsarlığın, piyasada olumlu gelişmelerin biraz daha geri plana itildiği bir döneme girdik adeta. Aralık ayı çok da verimli bir ay olmadı. Özellikle Borsa İstanbul açısından. Önemli gelişmelere bakacak olursak bu hafta Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı vardı. Beklentiler dahilinde 250 baz puanlık bir artış gerçekleşti. Orada ben geçen yayında 500 civarında bir faiz artışıyla 2023 yılında bu faiz artış sürecinin sonuna gelebileceğini tahmin ediyorum diye belirtmiştim. Ancak genel piyasa beklentisi dahilinde 250 puanlık bir faiz artışı oldu. Önümüzdeki dönemde yani Ocak'ta da yine maksimum 250 baz puanlık bir faiz artışına işaret etti aslında Merkez Bankası. Tabii bu maksimum diyoruz. Belki 100 puan, belki 150 puan, belki de 250 puan bir faiz artırımıyla yani %45'ler seviyesine gelen faizle de faiz artırım sürecini sona erdirmiş olacak gibi görünüyor. Metne bakıldığında parasal sıkılaştırmanın hızını yavaşlatma gerekçesini dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine önemli ölçüde yaklaşılması olarak açıkladı Merkez Bankası. Şimdi biliyorsunuz Kasım ayı başında da bir enflasyon raporu yayınlanmıştı. 2023 yıl sonu TÜFE tahmini bu enflasyon raporunda %65'ti. 2024 yıl sonu tahmini de %36 idi. Yani Merkez Bankası önümüzdeki yıl sonunda %36'ya ulaşmasını, düşmesini bekliyor enflasyonun. Öyle bir ortamda mevcut faiz seviyesinin aslında yeterli olabileceğini söyleyebiliriz. Yine Merkez Bankası'nın son piyasa katılımcıları anketinde 2023 yıl sonu TÜFE beklentisi %65.4 iken önümüzdeki 12 aylık enflasyon beklentisi %41.2 idi. O da yani Merkez Bankası tahmininden çok farklı değil. İşte biri 36, biri 41'lerde. Dolayısıyla bu faiz artırım sürecinin sonuna geldiğini önümüzdeki dönem beklentilerine dayanarak söyleyebiliriz aslında. Kurulun makro görünüme ilişkin değerlendirmeleri de yurt içi talepte dengelenmenin devamına ve enflasyon eğilimi, beklentiler ve fiyatlama davranışlarındaki iyileşmenin sürdüğüne de vurgu yapılmıştı. Burada az önce söylediğim gibi Ocak toplantısında maksimum 250 baz puanlık bir faiz artışıyla bu döngünün sonuna gelmiş olacağız gibi görünüyor. Hafta içinde önemli bir gelişme Reuters'ın kredi derecelendirme kuruluşları Moody's, S&P ve Fitch uzmanlarına dayandırdığı bir haberdi. Bu habere göre Türkiye'nin kredi notunun 2024'te son 10 yıl içinde ilk kez artış göstermesi bekleniyor. Genel piyasanın aslında beklentisi de o yöndeydi. Geçen hafta özellikle Cuma günü Moody's'in bir not değerlendirmesi bekleniyordu. Kredi notunun artması değil ama görünümün yükseltilmesi yönündeydi beklentiler. Orada pas geçti Moody's. Herhangi bir o gün açıklama yapmadı. Sonra hafta içinde bazı açıklamalar yaptı. Az sonra tekrar ona değiniriz. Genel olarak bakıldığında bu kredi derecelendirme kuruluşlarının notlarının 5-6 kademe yatırım yapılabilir seviyenin altında olduğunu görüyoruz.
CDS'ler 290'lara kadar düştüğü şu ortamda biraz işte seçimlerin tedirginliği, biraz uygulanan ekonomi modelinin, daha doğrusu şöyle diyelim, uygulanan ekonomik adımların devamının gelinip gelinmeyeceği ile ilgili bazı şeyleri aslında görmek istiyor gibi görünüyor. Merkez Bankası'nın rezervlerinde son dönemdeki artış devam ediyor. Mayıs sonundan bu yana 44 milyar dolarlık bir artış var. 142,5 milyar dolarla o hep söylüyoruz, son 3 yayındır söylediğimiz o rezervlerdeki zirve seviye tekrar edilmiş oldu. Menkul kıymet verilerine baktığımızda da yabancı yatırımcının borsaya ilgisinin son dönemde devam ettiğini görüyoruz. Çok hızlı bir şekilde değil, hızlı artan bir oranı yok ama yabancı girişi hem Borsa İstanbul'a hem tahvil piyasasına hem hisse piyasasına hem tahvil piyasasına geliyor. Tabii burada geçen yayında da söylemiştik. Yabancılar bu seviyelerden evet alıyorlar. Piyasayı sürükleyecek şekilde değil. Ufak ufak alımları oluyor. Ama ufak ufak da yerliler mal veriyor. Dolayısıyla yerli yatırımcının malını yabancı alıyor diyebiliriz orada. Geçen hafta 396 milyon dolarlık net hisse senedi alımı gerçekleştirilmiş. Son verilerle birlikte yabancı yatırımcının 4 haftalık sadece hisse senedindeki alımı 1,5 milyar doları aştı. Yılbaşından bu yana tüm kanallardan toplam portföy girişi de 6 milyar dolara yükseldi. Bu iyi bir gelişme. Tabii CDS'lerin geriye geliyor olması, 300'ün altına 290'lara kadar geri çekilmiş olması önümüzdeki dönemde bu beklentiyi devam ettiriyor. Son 2-3 haftadır zaten aynı yorum yapıyoruz. Bu yorumumuz devam ediyor. Bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Hafta içinde yayınlanan bir rapor daha vardı. Orada da Deutsche Bank'ın bir raporuydu. O da kurlarla alakalı olarak Merkez Bankası'nın 2024 yılı son çeyrekte faiz indirimlerine başlamasını, yani 2024'ün Eylül'ünden sonra faiz indirimlerine başlamasını, ardından da dolar kurunun yıl sonunda 36 lira seviyesine gelmesini beklediklerine dair bir rapor yayınlandı. Doların şu anda 29 seviyesini geçtiğini, işte 29-20'lerde falan olduğunu düşünürsek bir yıl sonra 36 lira seviyesi aşağı yukarı %22'lik, %23'lük bir prim demektir bu. Yani döviz tarafında aslında çok fazla yükselme beklentisi yok. Neden? %20'nin, %22'nin, 23'ün üzerinde olan başka getiriler olacağı için dövize önümüzdeki dönemde yönelimin azalması beklenebilir. Yabancıların da zaten raporları bu şekilde. Endekse baktığımızda endeks geçen hafta Cuma günü çektiğimiz yayında endeksin 7993 kapattığını söylemiştim. 8000'in hemen altındaydı. Piyasa bu hafta çok da iyi bir hafta geçirmedi aslında. 7500 lira kadar geri çekildik. Şimdi bu 7500 lira kadar, 7550'lere kadar geriye gelmesinin nedenlerinden bir tanesi az önce bahsettiğimiz geçen hafta beklentiler dahilinde olan Moody's'in bir değerlendirme yapmamış olması. Moody's hafta içinde tabii bununla ilgili de aslında bir yazılı açıklama yaptı. Orada da diyor ki Moody's yürütülmekte olan ekonomi politikasının Mart 2024'teki yerel seçimler sonrasında sürdürülüp sürdürülmeyeceğinin, yeni bir politika dönüşü riskinin de oldukça yüksek olduğunun altını çiziyor. Buna vurgu yapıyorlar ve şunu da belirtiyorlar.
Naci Ağbal döneminde yaşananlar ve bunun özellikle yabancı yatırımcı nezdinde yarattığı güven kaybını aşmakta zorlandıklarını dile getiriyorlar. Dolayısıyla mevcut ekonomi yönetimi evet şu anda bir güven veriyor, yurt dışı tarafında kabul görüyor. Ancak ekonomi yönetimi ne kadar daha devam edebilir? Yani bir gece ansızın bir görevden alma, bir ekonomi yönetiminde bir değişiklik vesaire. Ya bunun tedirginliğini ifade ediyorlar. Tabii bu biraz siyasi bir açıklama aslında. Hani o kadar da kolay değil bu işler ama olmaz da denilemiyor. Dolayısıyla piyasanın yukarıya gitmesine engel olan gelişmeler olarak bunu söyleyebiliriz. Bu hafta dediğim gibi borsa açısından çok konuşulacak şey yok. Halka arzlarla özellikle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Son yine 3-4 yayındır, geçmiş yayınları izleyenler bilirler. Halka arzların o büyüsünün bozulduğunu, ne alırsam işte hangi halka arza girersem 5, 6, 10 tavan gider, ondan sonra satarım oradan 300-500 lira para kazanırım algısının belirtiyorduk. Bu hafta içindeki halka arzlarda da aynı şekilde oldu. Hatta en son halka arzda yanılmıyorsam çıktığı gün tavan oldu. Dolayısıyla bu halka arzlarla ilgili korkulu rüya görmemek adına hani orada biraz daha böyle tahtalar bozulduğunda işte zaten halka arzdan 500-600 liralık hisse senedi geliyor. Ama piyasada işleme başladıktan sonra çok ciddi şekilde malların alındığını, hisselerin alındığını görüyoruz. Ama ondan sonra sert şekilde geri gelebilir. Yani orada biraz daha bu şirketleri hani gözü kapalı önceden alınıyordu ama şimdi artık gözü kapalı almamak lazım diye özellikle belirtmek istiyorum. Borsa tarafına baktığımızda endeks 7550'lere geldi. Haftayı kötü kapattı ama muhtemelen Aralık ayında çok fazla bir hareket olmayacaktır. Önümüzdeki hafta zaten yurt dışı piyasalarında bir miktar kapalı olması, yılbaşına yaklaşılıyor olması piyasadaki işlem hacmini düşürecektir. Zaten bu hafta da çok düşük işlem hacmiyle işlem yaptık. Hep şunu da özellikle belirtiyorum. İşlem hacmi artmadan, işlem hacmi destekli yükseliş olmadan piyasada yükseliş trendinin başlaması da zaten çok zor. Hatta mümkün değil. Dolayısıyla hacim destekli olması lazım yükselişlerin. Evet, düşüşlerde hacmin düşük olması iyi. Çok fazla mal satılmadığını gösteriyor. İşte mal satanlar da burada özellikle kredili işlem yapan yerli yatırımcıların zor durumda kalarak ya da marjin kola düşerek bu hisseleri sattıklarını görüyoruz. Tabii hacim zayıf, kademeler boş olduğu için çok kolay aşağıya geliyor. Endeks 7500 lira kadar geldi. Ama orta ve uzun vadede piyasa açısından bir sorun yok. 2024'te özellikle seçimler öncesi bu kredi derecelendirme kuruluşlarının not artırımlarını, not artırımı olmasa bile ilk etapta görünüm artırılmasını biz yaşayabiliriz ve bunun da piyasaya olumlu etkisini görebiliriz. Uygulanan ekonomi politikasında ben kısa vadede çok ciddi bir bozulma olacağını zannetmiyorum. Piyasa konusunda, yani borsa konusunda olumlu seyrime devam ettirdiğimi belirtmek isterim. Bu haftanın önemli gelişmelerinden biri aslında bir de gübre fabrikalarındaki sert hareketti. Orada gübre fabrikalarında işte herhalde 5 taban gerçekleşti bu hafta içinde.
Burada vadeli kontratları bir süredir gübre fabrikalarına en yüksek vade farkı primini sağladığı için arbitraj fonları ciddi miktarda burada pozisyon alıyordu. Yani nedir? Şöyle açalım, açıklayalım, daha net olsun. Spot piyasada gübre fabrikaları işlem görüyor Borsa İstanbul'da. Bir de vadeli işlem ve opsiyon piyasasında gübrenin vadeli kontratları işlem görüyor. Vadeli kontratın olması gereken bir fiyatı var. Spot piyasadaki fiyat, işte faiz, vade farkı vesaire bunların hepsinin üzerine ekleyerek bir teorik fiyat oluşuyor. Bu vadeli piyasada oluşması gereken fiyat. Ama o fiyatın üzerinde bazı fiyatlar geçiyordu gübre fabrikalarında. Dolayısıyla burada bir arbitraj fırsatı vardı. Yani spot piyasadan long yapıyorsunuz, vadeli piyasadan short yapıyorsunuz. Aradaki o fark yaklaşık %45'lere kadar falan çıkmıştı. Yani %45 faiz geliri elde etmiş gibi oluyorsunuz aslında. Bu nedenle bunu hem arbitraj fonları kullanıyordu hem de bireysel yatırımcılar, büyük oyuncular buradan faydalanmaya çalışıyordu. Tabii burada işlem yaparken gübre vadelilerinde çok ciddi pozisyonlar da alındı. Normalin çok üzerinde pozisyon alındı. Vadeli piyasada pozisyon şu şekilde alınıyor. Sizin eğer 10 liranız varsa siz bu 10 lirayla bütün paranızın 10 lira olduğunu düşünün. 50 liralık 60 liralık pozisyon açabiliyorsunuz. Yani elinizde olmayan bir parayla daha büyük miktarda pozisyon açıyorsunuz. Böyle yüklü miktarda pozisyon açıldığında ters duruma düştüğünüzde de bir sermaye açığınız oluşuyor. Bu sermaye açığını ne yapmanız lazım? İşte taban taban geliyor. Elinizdeki gübre fabrikalarını satamıyorsunuz. Diğer hisselerle, elinizdeki diğer varlıkları satarak onu kapatmaya çalışıyorsunuz. Şimdi eğer bir yerde bir açık pozisyonunuz olduysa bunu gören başka büyük oyuncular da sizin üstünüze oynuyor. Yani sizi orada bir nevi kıstırmaya çalışıyor. Bu da işte bu sermaye piyasalarında bu piyasa hareketlerini etkileyen önemli unsurlardan bir tanesi. Yani burada uzun süre kaldıraçlı şekilde pozisyon taşıyan bazı grupların başka gruplar tarafından sıkıştırıldığını da biz aslında görüyoruz. Oradaki o tahta hareketlerinden bu bir hafta boyunca bu da belli oldu. Burada margin call riski oluşuyor vesaire vesaire vesaire. Bu nedenle de gübre fabrikaları geriye geldi. Neden bu gübre konusuna girdim? Şimdi BIST 30 hissesi gübre fabrikaları. BIST 100'deki ağırlığı, BIST 100'de %0.77'lik bir ağırlığı var. Ağırlığı çok yüksek değil ama BIST 100'ü bu hafta boyunca mesela 25 puan negatif etkiledi. BIST 30'u da 38 puan negatif etkiledi. BIST 30 hissesi çünkü. Dolayısıyla piyasanın düşmesinde bu tarz tahta oyunları, manipülatif hareketlerinde büyük etkisi olduğunun altını çizmek istedim. Onun için de bu gübre konusuna biraz detaylı olarak girdim. Borsa İstanbul'da dediğim gibi önümüzdeki dönemde, yani yılbaşına kadar çok fazla bir şey olmayacak ama yılbaşından sonra seçim dönemi de Ocak-Şubat aylarında biraz daha olumlu geçmesini bekliyorum. Evet, çok geriye geldi ama ben olumlu görüşümü muhafaza ediyorum. Zaten kredili işlem yapılmaması gerektiğini, kaldıraçlı işlem yapılmaması gerektiğinde uzunca bir zamandır söylüyordum. Nakit paranız varsa en fazla birkaç ay daha beklersiniz ve hatta nakit paranız varsa buralarda alım için fırsattır diye özellikle tekrar belirteyim.
Altın konusuna geçmek istiyorum. Burada altında son dönemde bir miktar hareket var ons altında. Amerika'da faiz indirimlerinin sonuna geliniyor tabii. Bu faiz indirimlerinin sonuna gelinmesi piyasada hem yurt dışı piyasaları hem de altın gibi kıymetli madenleri bir miktar olumlu etkiledi. Cuma günü altında yine hızlı bir hareket oldu. 2070 dolara kadar gitti. Sonra 2050 dolara doğru geri çekildi ama orada Amerika'da enflasyonu izlemekte kullanılan kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi aylık bazda artmadı. Hatta düştü. Bunun etkisiyle ons tarafında bir hareket oldu. 2070 dolar önemli. 2070-75 o önemli bir direnç noktası. Daha önce bir 2145'lere kadar ons altında bir hareket görmüştük ama o sığ piyasada olan bir harekettir ve anlık bir hareketti. Önemli nokta orada 2070-75 aralığı. Bu seviyenin üzerine geçildiği takdirde 2024 ons altında da hareketli bir dönemin aslında bize işaretini verecek gibi görünüyor. Burada piyasanın mantığı Cuma günkü olayda enflasyon beklentilerden de hızlı düştüğüne göre yakında faiz indirimleri başlar. Bu mantık oluştuğu takdirde, bu mantık devam ettiği sürece, öyle diyelim, bu mantık devam ettiği sürece ons altındaki yukarı hareketin ben 2300 dolarlara kadar sürebileceğini tahmin ediyorum. Bu haftaki yayınımızda kısaca bu konulara değinmiş olduk. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum.